Sen olsun değil mi?
Hı.
Şu emirleri veren yabancı kadın.
Evet. Ama aynı zamanda seni buradan çıkaracak tek kişi benim. Ama dediklerimi yaparsın. Yoksa buradan canlı çıkamazsın.
Gel.
Komutanım. Haber geldi komutanım. Antakya merkeze yakın aracın önünü kesip tuzağa düşürmüşler.
Şehidimiz yaralımız var mıymış?
Yok komutanım. Allah'a şükürler olsun ki ne şehidimiz ne de yaralımız var.
Kim böyle bir şey yapmaya cesaret edebiliyor? Kim?
Bugün her yerde bu adamı arıyorlardır. Arkanda iz bırakmadın değil mi?
Hayır baba, sen merak etme. Ben bir maşayla hallettim işi.
İyi.
Gelebilirsiniz.
Bu kadar çabuk ha?
Hadi. Hadi konuş. Ha? Bana anlattıklarını söyle. Haydi.
Nizamoğlu.
Yok, yüksek sesle.
Nizamoğlu o gönderdi.
Tekrar söyle!
Nizamoğlu gönderdi.
Yeterli mi?
Yeterli. Yarın ilk iş bunu götürüp Nizamoğlu'nun önüne atacağım.
Çok teşekkür ederim Asteğmen'im. Size de zahmet oldu.
Aşk olsun Şahin abi, lafı mı olur? Bırakayım istersen içeri.
Ay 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 ay. Bundan sonrasını ben hallederim. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Dede.
Yok bir şey kuzum, yok. Uyu sen, uyu. Uyu.
Sen geç, ben kapatırım.
İyi geceler.
İyi geceler. Seni de bırakayım istersen eve.
Zahmet olmasın. Ben kendim giderim.
Aşk olsun, ne zahmet. Yani kucağıma almayacağım sonuçta.
Hala komiklik yapabilmene sevindim.
Buyurun.
Sen iyi misin?
İyiyim. Oluyor bazen böyle işte. Jandarma işi olduğumu unutuyorum.
Ben de Yiğit'e açılan soruşturmada... Yani çok ayıp bir şey ama istedim ki görevden alınsın. Masa başı bir işe verilsin. O kadar çok dua ettim ki bunun için. Yani sürekli kötü bir haber gelecek diye korkarak yaşamaktan o kadar yoruldum ki artık. Sadece güvende olmasını istiyorum.
Biliyorum. Anlıyorum seni. Çok masum bir istek aslında istediğin ama... Onların kahramanlıkları sayesinde bir sürü insan gece evinde rahat uyuyor ya. Hatta biz de öyle. O yüzden biz de ne kadar dik durur, kuvvetli olursak onların da gözü arkada kalmaz.
<laughs> İmreniyorum sana. Keşke ben de senin gibi güçlü olabilsem.
Zeynep, öylesin zaten. Sen de öylesin, emin ol. Hadi gel.
Üzgünüm. Babamın yaptıkları çok çocukçaydı. Özellikle bugün hamamda olanlar.
Öyle de ben de kaşındım biraz. Üstüne üstlük şu boş boğazlığımla senin de başını belaya soktum. Yani ne desen haklısın.
Şimdi ne olacak?
Bilmiyorum.
Görüşecek miyiz?
Benimle hala görüşmek istiyor musun?
Soru mu bu?
Evet, soru.
İstiyorum Şirin. Ya istiyorum, istiyorum tabii de. Bir yandan babanın da üzülmesini istemiyorum. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Asma yüzünü hemen öyle. Kafam karışık diyorum, kalbim değil. Seni ilk gördüğüm gün ne hissettiysem şu anda da yanında aynı heyecanı yaşıyorum. Hiç kaçırma bakışlarını. Ben senin o içindeki ışıltıyı gördüm. Ve o ışığa uçmama hiç kimse engel olamaz. Hiç kimse. Sana verdiğim kağıtta ne yazıyorsa onu her an her yerde haykırmak istiyorum. Ben sana...
Ne oldu?
Baban camda bize bakıyor.
Gölge oyunu mu oynuyoruz baba?
Hı? Ne?
Diyorum ki pencereden seyrettiğini bütün mahalle gördü.
Ne penceresi kızım? Benim bir şeyden haberim yok.
Hı.
Sen nereden geliyorsun gecenin bu saatinde böyle?
Barış Binbaşılardan Alper'in doğum günüydü.
Beni niye çağırmadılar?
Onlar çağırdı ama ben istemedim gelmeni. Bu arada gazeteyi ters tutuyorsun.
Ah doktor ah. Ben senden bunun acısını çıkarmaz mıyım? Ay sinirim bozuldu ya.